Gazze'de 2 seneye yakın zamandır devam eden soykırım ve vahşet bizim çok sık tekrar ettiğimiz insanlığın çektiği sıkıntıların sebebi Siyonizm mikrobudur sözümüzün doğruluğunu bir kez daha ispat etmektedir. Gazze'de yaşanan vahşi soykırım karşısında kınamanın, lanetlemenin, telefon diplomasisinin ve bildiri yayınlamanın zamanı çoktan geçmiştir. Zaman uzun uzun konuşmalar yapma zamanı da değildir. Zaman konuşma zamanı değil, yapma zamanıdır. Bu vahşet karşısında mutlaka somut adım atılmalı, yaptırım uygulanmalıdır. İçinde bulunduğumuz durumda edebiyat değil, cesaret ve aksiyon lazımdır. Somut adımlar neler olabilir? Örneğin Gazze'deki katliama açıkça destek olan Amerika'nın topraklarımızdaki İncirlik üssünün kapatılması olabilir.